Herkese selamlar. Bugün ne hakkında konuşacağız? Aslında benim için farklı bir yeri olan motosiklet hakkında konuşacağız. Nedir o? Honda'nın Africa Twin modeli. Africa Twin modeline, yani şöyle kısaca işte iki bin yirmi iki revizyonundan bahsedeceğim bu video içinde ama ondan öncesinde çok kısa bir önceki yılların üstünden geçmek istiyorum. Biz Africa Twin modelini ilk olarak bin dokuz yüz seksen sekiz yılında X R V modeliyle tanıdık. Neydi bu? İşte hala aslında yollarda benim en azından geçtiğimiz bir ay içinde bile yollarda denk geldiğim bir Africa Twin modeli. Bu Africa Twin genlerini Paris Dakar'ı kazanan N X R yedi yüz elliden aldı. bin dokuz yüz seksen sekizden iki bin üçe kadar süren bir Africa Twin macerası gördük biz ve hatta Honda bu motosikleti tam olarak uzun yol macera motosikleti olarak adlandırdı ve gerçekten birçok kullanıcısına göre de bu beklentiyi karşıladı. seksen sekiz yılında tanıdığımız Africa Twin iki bin üçe kadar sürdü, evet, ve sonrasında ne oldu? Tam olarak benim ehliyeti aldığım yılda iki bin on beş yılında tekrar sahalara döndü ve insanlara çok da merak uyandıran bir modelle. Aslında yani D C T şanzımanı biz iki bin on beş yılında gördük Africa Twin'de. İlk geldiğinde zaten çok büyük soru işaretleri vardı D C T şanzımanla ilgili ama hala da devam ediyor mu? Evet, D C T şanzımanla ilgili birçok insan, deneyimlemeyen insanın kafasında birçok soru işareti var. Ve eğer fırsatınız varsa önyargılı davranmayıp, özellikle e, motosiklet firmaları bunun üstünde çok fazla çalışıyorlar. E, her yıl yeni, e, revizyonlar getiriyorlar, yenilikler getiriyorlar bu teknolojiye. E, bu yüzden bence önyargılı yaklaşmayın. Mutlaka bir test etme imkanınız olursa D C T şanzımanında, e, deneyimlemenizi tavsiye ederim. Africa Twin'e geri dönecek olursak D C T şanzımandan Africa Twin'in en büyük revizyonları geçtiğimiz senelerde oldu. Ne oldu peki? dokuz yüz doksan sekiz C C'den bin seksen C C'ye yükselttiler. Böylece C R F bin L olarak adlandırdığımız Africa Twin artık C R F bin yüz L olarak adlandırıyoruz. Ayrıca en büyük değişimlerden bir tanesi de gösterge panelinde oldu. T F T bir ekran geldi ve, e, işte CarPlay gibi özellikler gerçekten son teknolojiye uygun şekilde Honda bu motosiklete bu teknolojileri entegre etmiş oldu. Devamında ne oldu? Alışık olduğumuz o Africa Twin çizgisini devam ettirerek aşağıya iki tane daha far huzmesi eklediler ve oraya da viraj aydınlatmalarını eklediler. Fakat bu L bir modeline gelmedi. Ne oldu? Africa Twin ve Africa Twin Adventure Sport olarak ayırdılar. Adventure Sport daha özellikli bir motosiklet olarak karşımıza çıktı. Peki yıl iki bin yirmi bir, L bir gördük, L iki gördük, L dört gördük. Yeri geldi üzüldük, yeri geldi sevindik, test ettik, heyecanlandık. iki bin yirmi iki yılında Honda Africa Twin modelinde neleri değiştirmiş? Aslında genel olarak baktığınız zaman daha büyük değişimler olabilir miydi? Evet, fakat zaten dediğim gibi geçtiğimiz senelerde çok büyük değişimler yaptığı için bu senede kullanıcıyı dinleyip ona göre kendini yenilemiş Honda. Peki ben ilk olarak iki bin yirmi iki Africa Twin'in videosunu gördüğümde ne hissettim? Ben gerçekten çok heyecanlandım. Yani şöyle söyleyebilirim. Renk değişimini zaten ilk olarak göze çarpıyor. Yani ilk ona bakıyorsun, wow, hani rengi çok güzelmiş diyorsun ve bu beni gerçekten heyecanlandırdı. Zaten gözlerimde çıkan kalpler daha koyu kırmızı çıkmaya başladı. Yani demem o ki sadece kalbimizin rengi değişti <laughs> diyebiliriz. Motorun kalbinde hiçbir değişim olmadı. iki bin yirmi iki yılında Honda Africa Twin hala bize aynı motoruyla bakıyor. Yani bin seksen dört C C'lik yetmiş dört K W'lık güç üretmeye devam eden bir motorla kalbi bize bu şekilde atıyor. Halbuki biz ona daha koyu kırmızı kalplerle <laughs> bakıyorduk. Peki hepimizin önyargıyla yaklaştığı Africa Twin'in D C T şanzımanına ne olmuş? Orada bir kıpırdanmalar olmuş. Ne yapmışlar? D C T şanzımanın alt viteslerin üstünde çalışarak kalkışta, duruşta ve düşük süratlerde giderken yol tutuşunu ve stabiliteyi artırmak amacıyla değişime gitmişler. D C T şanzıman evet hep, hepimizin kafasında soru işaretleri uyandırıyor. Fakat benim gözlemlediğim Honda Türkiye D C T şanzımanının üzerinde çok iddialı bir şekilde ve kendini geliştirmeye çalışarak devam ediyor bu sürece. Aslında bu bir süreç, her zaman bir süreç olacak. Her zaman bir sonraki yıl teknoloji geliştikçe daha da iyileşecek ve Honda buna gerçekten önem veriyor. Bunu da nereden anlıyoruz? iki bin yirmi bir yılında Africa Twin satışlarının yüzde kırk yedilik dilimi D C T şanzımandan oluşuyor. Az önce bahsettiğim o koyu kırmızı, koyu renkler bizim gözlerimizden daha koyu kalpler çıkmaya başladı gibi esprilerin amacına geliyorum. Africa Twin Adventure Sport modelinde daha siyah renklerini yoğun olarak kullanmış. Bu da daha bir asilik katmış motosiklete ve yine siyah bir arka çanta demiriyle görüntüsünü asileştirmiş Africa Twin. Renk opsiyonu olarak Africa Twin'in alışık olduğumuz kırmızısından daha koyu, daha gösterişli, daha asi bir renkle karşılaştık. Benim şahsi olarak daha asi görünüyor olması, o koyu kırmızı benim çok fazla hoşuma gitti. Umarım canlı olarak da gördüğümde aynı hisleri barındırırım. Çünkü iki bin yirmideydi galiba, gene böyle bir renk değişimi olmuştu.
Görselde gördüğümüzden daha cansız renklerle karşılaştık gerçek hayatta. Umarım bunda böyle olmaz. O gördüğüm koyu kırmızı beni canlı olarak kendi gözlerimle gördüğümde de beni aynı şekilde heyecanlandırır. Ayrıca ne oldu? Hatırlayacağınız üzere L iki ve L dört modelinde standart olarak gelen çanta demiri iki bin yirmi iki ile beraber daha günlük kullanıma uyması için L bir modeline de standart olarak gelecek. Yani artık Africa Twin'i aldığımız zaman standart olarak L bir, L iki, L dört fark etmeksizin bir standart çanta demirimiz olacak. Ayrıca gene kullanıcıdan aldıkları geri dönüşlerle beraber ne yapmışlar? L iki yani L birin zaten camı kısaydı. L iki ve L dörtte uzun cam benim gibi bir tık orta boylu <laughs> diyeyim, orta boylu arkadaşların canını şöyle sıkıyordu. Camı ne kadar indirsek de hep camın arkasında kalan bir görüntüye sahip oluyorduk. Yani bizim için işte yeterli alçaklığa ulaşamamıştı camın boyu. iki bin yirmi iki modeliyle beraber on bir santim camı alçaltmışlar. Yani alçaltma opsiyonu getirmişler. on bir santim daha alçaltabiliyoruz. Ayrıca beş tane de kademe eklemişler. Yani gene aynı yüksekliğine ulaşabiliyor. Fakat benim gibi çok da camın arkasından bakmak istemeyen arkadaşlar için de on bir santim aşağıya çekmişler. Şimdi genel olarak baktığımız zaman iki bin yirmi iki Africa Twin'de neleri göreceğiz? Bir, renk değişimleri göreceğiz. D C T şanzımanın alt viteslerindeki tepkilerde değişim göreceğiz. Ve artık çanta demiri standart olarak gelecek. Ayrıca da ön camda kullanıcı yorumuyla beraber gelen bir e, revize var. Bunlar tabii ki duyumlarımız bu şekilde. Bakalım geldiğinde e, umarım daha güzel, bizi daha cezbedecek değişimler görürüz. Ki zaten e, beni tanıyanlar bilir, ben iki bin yirmi beş Africa Twin'i bekliyorum <laughs> almak için. iki bin yirmi iki Africa Twin beni neden heyecanlandırdı? Çünkü iki bin yirmi beşe az kaldığının bir göstergesidir. iki bin yirmi beş yılında bu geçtiğimiz yıllarda şaşırttığı gibi Africa Twin'in beni şaşırtacağını düşünüyorum. iki bin yirmi beşten umutluyum Africa Twin Honda yetkilileri. Buradan sesleniyorum. Şaka bir yana bayilere geldiğinde zaten sizinle beraber e, o ilk tepkileri çekeriz. Umarım hemen bir test motoru açarlar ve benim artık klasikleşmiş Africa Twin yol videolarım gelir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.